Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bilgisayarınızı hızlandırmanın yöntemlerini göstereceğim. Evet, şimdi çok kolay yöntemlerden başlayayım. Birinci yöntem, e, bunu herkes bilir genelde. Masaüstünüzde az az şey bulundurmanız. Ben pek fazla bulundurmuyorum. İnternet araçları falan sürece şunlar falan. Evet, gördüğünüz gibi ben tüm dosyalarımda burada bulunduruyorum. Şu an bilgisayarım pek hızlı değil. Evet, işte böyle. Evet arkadaşlar, şimdi bir kere dosyanıza gelin. Sonra sağ tıklayın ona. Ve buradan özellikler deyin. Burada bir şey ölçüyor. Boyut. Bu dosyanın kaç boyut olduğunu ölçüyor. Benim beş gigabayt civarı bir şey. İçinden oyun falan sildiğimizde evet. Yani altı gigabayta yakın işte. beş gigabayt seksen üç megabayt. Evet. Şimdi bunu kapatıyoruz. İlk öncelikle bunlara bakın. Hani yani e, ya da oyunlarınıza da sağ tıklayın, özellikler deyin. E, orada kaç diyorsa mesela bileyim en fazla gigabyte götüren oyunu ya da çok az götüren oyunu e, silin. İşte onları silersiniz. Yani çok da oyun var. Bakalım hemen kaç tane oyun var ben de bilmiyorum. Şu an çok yavaş gördüğünüz gibi yüksel. Evet. Bu varmış, bu varmış, bu varmış, bu varmış, bayağı varmış. Evet, bayağı var. Şimdi mesela gereksiz oyunlar. Kilobyte diyor. Mesela kilobyte'ları falan silin. Yani sevdiğiniz oyunlar kalsın sadece. Onları siz karar verin. Ve ikinci yöntemimize geçiyoruz hemen. İkinci yöntem arkadaşlar, arka planı bilerek boş bıraktım. Ee, ikinci yöntem arka planınızın megabyte yani kilobyte ya da megabyte düş-, düşük olması. Mesela bir kilobyte buldunuz. Ee, arka planı yapıp, yapın hemen. Arka plan çok önemli değildir arkadaşlar ama yine de hızlandırır. Ee, şimdi bir dakika. Yanlış şeye gelin. Şimdi Yandex'ten bir resim bulunuz. Ee, ben mesela ben düşük bulmayacağım. Ben direkt ne yapacağım? Nerede resimler? Resimler. Evet, buradan bir tane yapacağım ben. Ee, saçma saçma sapan resimler olduğunu biliyorum.
Bak buraya girmeseydik bir dakika. Şimdi işte bir resim bulun. Az kilobaytlı. Evet. Burası başka bir şey. Evet. Tamam işte onu anladınız siz. Sonra onunla işte arka plan yapın. Evet, şimdi herkesin gösterdiği gibi dikkatle izleyin. Tüm programlar diyorum. Bunu bazı kişiler yapamıyor. Ve buradan gördüğünüz gibi e, donatılar yazıyor. Buna tıklıyoruz. Buradan sistem araçları ve buradan disk temizleme. İlk başta diskinizi temizleyiniz. Sonra birleştirin. İstediğiniz bir disk seçin. Ben D'yi temizleyeceğim. Az önce C'yi temizledim. Ama C'yi ilk önce temizleyin siz. Çünkü C'de daha çok şey bulunuyor bazıları. İkisini de temizleyiniz. Evet. E, sadece geri görüşmesi varmış. sıfır byte. <laughs> Yani hiç yer açılmayacak. Çünkü benim full e, şey yani kaç kere birkaç kere temizlediğim için e, full boş gibi bir şey. Ama normalde boş gözüküyor. Evet. Bu işlemimizi yaptıktan sonra e, yine tüm programlar, donatılar, sistem araçları, e, işte buradan yine disk temizle, temizlemeyi açıp biraz disk C'yi temizleyin ve disk birleştiricisi diyor. Bunu tıkladığından, tıkladığınızdan sonra karşınıza böyle bir şey çıkacak. Şimdi bunu nasıl kullanırım diyorsunuz. Mesela ben C'yi temizliyorum şu an. Bakın arkadaşlar, ilk başta C'nin üzerine gelin. Bunu C sanın şimdilik. Diski çö çözümle deyin. Benimki çözümlendi zaten. Ha yok, çözümlenmemiş. Evet, ben C'yi çözümledim. Ee, şu an C'yi e, neydi? Heh, birleştiriyorum. C'yi birleştirmek yüzde kırk dört gördüğünüz gibi. Evet. Yöntemim, bir yöntemim daha buydu. Şimdi bir yöntem daha var. Hemen arkadaşlar e, bilgisayarınızı açın şimdi şöyle. Evet, gördüğünüz gibi dolu molu işte. E, bilgisayarın ana hızlanma sistemi olur yani bir, neredeyse birinci kural gibi ama ben basitten gittiğim için bu biraz zor olabilir. Sistem özelliklerine gelin arkadaşlar. E, o yoksa direkt e, buna sağ tıklayıp özelliklere gelin. Evet. Evet arkadaşlar, böyle bir şey çıkacak. Ee, benim iki gigabayt, yani düşük bir şey, düşük bir bilgisayarım. Böyle derecelendirmem var. Gerçekten çok zayıf bir bilgisayar. Yeni, yeni bilgisayar alacağım zaten. otuz gibi işletim sistemi var. Evet. Şimdi e, diyorsunuz ki ne yapacağız bundan sonra? Sonra ayarları değiştir diyorsunuz. Evet. Açılsa bir. Ben değiştirmeyeceğim arkadaşlar. Size göstereceğim.
Şunu değiştirdim gerçekten, hani ekranın kötü olmasını istemiyorum. Buradan işte bilgisayar donanım gelişmiş sistem koruması uzak yazıyor. Buradan gelişmişe gelin. Ve oradan gördüğünüz gibi maviyle gösteriyor zaten. Buradan ayarlara gelin. Ve buradan arkadaşlar e, ben şunu yana alalım. Fare neden titriyor ben de anlamıyorum. Bilgisayarım için en iyi olan Windows seçsin demeyin sakın. Normal, normalde bilgisayarınız şunun olması lazım. En iyi görünüm, görünüm için ayarla. Bunu en iyi performans için ayarlaya tıkladığınız an e, tıklıyorsunuz işte. Bunu uygula derseniz e, bilgisayarınız full değişiyor. Şimdi ben uygulayacağım. Ondan sonra tekrar tabii en iyi görünüm için ayarla diyeceğim. Şimdi arkadaşlar kötü diyenler olmuş. Tabii ben neyi sevmedim? Sadece yazıları sevmedim. Şimdi her şeyi yazıya göstereceğim. Yani işte yazıları seven de varsa söylesin. Bir dakika. Benim bilgisayar hızlı geçiş yapamıyor burada. Evet. Evet, çok az süremiz kalmış. Hemen hızlı hızlı yaparsa bunu. Bir dakika. Bekleyeceğiz şimdi. Bekliyoruz. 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 Evet arkadaşlar, şimdi bilgisayarınız bu hale geldi. Şimdi bir dakika, şunu yana indir. Çok kötü diyorsunuz. Yani kare kare, ben bunu ne yapayım yani. X P alsam daha iyi diyorsunuz. Tabii öyle dersiniz. Herkes öyle der. Hemen sağ tıklayın. Bu ne ya? Çok kötü gözükmüş harbiden. <laughs> Kişileştir deyin. Yazıları ben beğenmedim. Hani yazı, bu kareleri falan düzeltebilirsiniz. Derken çok yavaş oldu. Bir dakika. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Videoda olduğum için yavaş. Evet arkadaşlar. Şimdi e, burada ne yapacağınızı söyleyeyim hemen. Aura temaları yazıyor. Evet. Aura temaları. Buradan Windows yedinin Aura temasına tıklayın. Ve buradan bekleyin. Evet, ses geldi. Size geldi mi bilmiyorum. Evet. Yine bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdilik böyle oldu. Şimdi böyle oldu arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi hani düzeldi her şey diyebilirim. Bu açık kalsın ben. Evet, işte böyle böyle. Kapat bir dakika. Evet arkadaşlar, böyle oldu ama sadece yazılar kötü gördüğünüz gibi. Eski Windows'umuz gibi ama sadece yazılar kare kare. İşte onu beğenmedim. Tek sorun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, P C Gamers'tan da bugünlük bu kadardı. Bu videoyu sevdiyseniz izleyin. Abone olun ve videolarımı izleyin. İşte like atın. Evet arkadaşlar. İşte şu yandaki şey falan çok kötü oluyor. Dediğim gibi. Ee, hadi.